<laughs> Biri beni kurtarsın. Kötü örümcek adam, kötü Sonic ve kötü Venom beni esir alın arkadaşlar. Tamam tamam Pomni, seni kurtaracağız. Tabii bana bir tane öpücük verirsin değil mi? <laughs>
Pomni merak etme, biz seni kurtaracağız, tamam mı? Arkadaşlarımla beraber kurtaracağız. Güvenli bir ev yapacağız ve ondan sonra seni kurtaracağız. Bunları öldüreceğiz. Bu kötü örümcek adam ve kötü Venom'u seni esir almış. Biz onları halledeceğiz. Sorun yok Pomni. <laughs>
Evet evet Pomni, şimdi yapacağız Aypar'la birlikte. <laughs> Aypar merhaba, ne haber?
İyiyim iyiyim ya Dombili. Şimdi biz güzel bir ev yapacağız, tamam mı? Güvenli bir ev yapacağız. Ondan sonra örümcek adamlar bize saldırmaya gelecek. yedi dakika süremiz var sanırsam. yedi dakika içinde güzel bir ev yapıp ondan sonra o evlerde saklanıp bunları öldüreceğiz arkadaşlar. Bu örümcek adamlar normalde iyi karakterler biliyorsunuz ama bunların vücudunu Venom hepsini esir almış arkadaşlar. Venom hepsine kötülük yapıyor. Şu an Sonic ve örümcek adamı kötülük yaptırıyor.
Evet evet, örümcek adam böyle bir şey yapacak biri değil. <laughs>
Evet zaten değil. Şimdi arkadaşlar bu sandıklarda bizim için bloklar var. Bu bloklardan kendimize bir şeyler yapacağız. Trapler falan var. Silahlar falan var arkadaşlar. Sen kendi sandığına gitsene Dombili.
Tamam tamam gideyim hadi. Ben de oradan alayım, bir yapı yapayım.
Evet, Dombili ile biz karşılıklı bir şekilde ev yapacağız arkadaşlar ve korunmaya çalışacağız Dombili ile birlikte. Bu kötü örümcek adamları halletmeye çalışacağız ve eninde sonunda Pomni'yi kurtarmaya çalışacağız, değil mi arkadaşlar?
Benim elimden son kim kurtuldu biliyor musunuz? Örümcek adam kurtuldu. Onu da kendi esir aldım. Şimdi sizi de esir alacağım. <laughs> Aypar'la Dombili'ymiş. Lan siz kimsiniz oğlum? Sizi bitireceğim, bitireceğim.
Aa, bedenimden çık Venom.
Ha, senin bedeninden çıkmayacağım. Emirlerime karşı gelme örümcek adam.
Lütfen bedenimden çık Venom.
yedi dakika sonra hepsini öldüreceğiz.
Arkadaşlar şimdi Aypar'dan daha güzel ev yapıp Pommi'den öpücüğü ben alacağım. <laughs> Hadi başlayalım aypar.
Bence de başlayalım Dombili. Arkadaşlar şimdi ben öpücük için savaşmıyorum tabii ki. Bu bloktan yapacağım ben hemen kendi evimi ve güvenli bir ev yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir ev yapacağım. yedi dakika içinde görürsünüz. En iyi ev benim olacak. Hemen şöyle birazcık başlayalım arkadaşlar evimizi yapımımıza. Evet, ben buradan altı kat yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Dombili zaten her zamanki gibi benim ev fikirlerimi çalacak. Ev fikirlerimi çaldığı için ben kendim altı kat yapıyorum. Yani kolay bir basit bir ev yapacağım arkadaşlar. Ana amacım arkadaşlar benim bu kötü karakterleri öldürmek olacak. Örümcek adam falan etkilenmiş zaten. Ee, örümcek adamı esir almış Venom. Bu yüzden arkadaşlar kötülük yapıyor. Yağmur yağıyor. Hemen şu yağmuru durduralım bir. Evet, ben buradan hemen altı kat dediğim gibi yapacağım. Bakalım Dombil neler yapıyor arkadaşlar. Dombil de başlamış. Dombil de bunun grisini yapıyor. Güzel bir kapı koymuş hemen kendisine. Ben de onun kapısını alsam mı acaba? Ya da onun kapısını almayacağım. Farklı bir kapı yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık güzelden bir evimizi tasarlamaya devam edelim. Toplam kaç dakika kaldı? beş dakika falan kaldı zaten. beş dakika sonra bu kötü karakterler bizi saldıracak. Bunlardan korunmamız gerekiyor. Bu kötü karakterleri def edeceğiz arkadaşlar ve Pommi'yi kurtaracağız. Pommi kötü bir karakter değil sonuçta. Hani büyüğü birazcık kötü olursa da bu küçüğünden bir sorun yok arkadaşlar. Onu kurtarmamız gerekiyor. Şimdi hemen şöyle bir güzel bir evimizi yapalım. Bu güzel evden de korunmak için bir yer ayarlayacağız kendimize.
Çatıdan da onlara saldıracağız. Kötü karakterlere saldıracağız. Şimdi şuraya bir kapı koyalım. Hemen bakalım arkadaşlar. Size üç tane kapı sunacağım. Sizce hangisi? Siz de yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, birinci kapı bu. Bu şekilde açılıyor. Ben bu kapıyı pek beğenmedim. Şunun bakın arkadaşlar, bu üste doğru var bir tane. Bir tane de alta doğru var. Ben alta doğrusunu beğendim daha çok. Daha çok güvenilir gibi duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada dikenler var. Bu dikenlere batmayalım aman. Hemen kapıyı buraya koydum. Ben bunu diyorum. Siz de hangisini yapmamı istiyorsanız bir yazın arkadaşlar. Ama bence bunu siz de beğeneceksiniz. Yani en güvenilisi bu sanki arkadaşlar ya. Bence güzel yani. Bir kat daha çekelim. Ondan sonra evimizin çatısını yapacağız arkadaşlar. Çatının üstüne de bir tane kale yapacağım. Bu kalenin üstünden de savunacağım kendimi. Ve Pomni'yi kurtaracağım arkadaşlar. Dombil'den iyi yapacağım.
Ya, benden iyi yapacağını düşünme. Ben senden iyi yapacağım her zaman. Gördün mü? Bak ben sekiz dokuz kat yapıyorum. Sen kaç kat yapıyorsun? altı kat yapıyorum. Benimki daha güvenli olacak. <laughs>
Arkadaşlar sizler yorumlarda yazarsınız hangimiz daha güzel ev yaptığını söylersiniz yani. Bence ben daha güzel ev yapıyorum. Yani Dombil'den daha güzel yapıyor olabilirim. Ama Dombil de bazen tabii daha güzel yapabiliyor. Hatta şu anki evi bence benimkinden daha güzel ama arkadaşlar ben bunu kabul ediyorum. Dombil'i benden iyi yaptığında ben kabullenmiyor. Ben anlamıyorum.
İşte bile işte bile ben de kabulleniyorum, tamam mı?
Tamam tamam Dombili, bir şey demiyorum ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, biz kendi şeyimizi yapmaya devam edelim. Şöyle çatımızı doğru yapacağız. Çatımızı yaptığımızda arkadaşlar bitmiş olacak işimiz neredeyse. Hemen şöyle hmm, başka ne yapabiliriz? Buraya birazcık poster falan da yapıştıracağım arkadaşlar. Tatlı olsun istiyorum ben.
Ve hadi hadi ya. iki dakika üç dakika kaç dakika kaldı ulan? Ulan kaç dakika kaldı ya?
Başkanım benim dört dakika var, dört dakika. De ikisi de. <laughs>
Ya sabırsızlanıyorum onları öldürmek için.
Arkadaşlar bu karakterler bizim hakkımızda kötü kötü konuşuyor. Genel olarak Venom onlara esir almış bu arada. Normalde Örümcek Adam'ın dediğimiz gibi öyle yapacak şeyler değil yani. Örümcek Adam iyi bir karakter biliyorsunuz ki arkadaşlar. Hemen şöyle güzelce bir yapalım. Hop, burada Örümcek Adam blokları falan da var zaten. Hop, böyle güzelce bir evimizi tasarlayalım. Güzel evimizi yaptık vallahi, neredeyse yaptık. Şimdi bir tane de kale yapacağım. Oha, şuna bakın, Dombili ne yapıyor?
Evet evet ben senden daha iyi yapacağım demiştim. <laughs> Baksana şimdi kendime çok güzel bir ev yapacağım. Bu evden de onları saldıracağım. Bitireceğim onların işini. Bitireceğim işte. O Venom'un işini bitireceğim.
Vallahi Dombili hırslı arkadaşlar. Dombili gerçekten güzel bir ev yapıyor. Dombili'yi ben bu sefer tebrik edebilirim yani.
Hmm, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tasarım yapıyorum buraya gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kendime güzel bir kale yapmış gibi olacağım. Bakın buradan hemen şunları çizgilerini çekelim. Hop, böyle çizgilerini çektiğimizde gayet güzel bir şeyimiz olacak. Ve dakikamız da az kaldı neredeyse. Birazdan bize Venomlar saldıracak arkadaşlar. İnşallah bu işten başarılı çıkarız. Yani başarılı çıkmamızı istiyorsanız siz de videoyu beğenirsiniz. Sevinirim tabii arkadaşlar. Hemen şöyle hmm, başka ne yapsam hmm, bakalım burayı da böyle yaptık. Hmm, tamamdır. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuradan bir güzelce bir E, yer açalım. Aynen. Buradan arkadaşlar saldırmayı düşünüyorum. İşte baksanıza bugünkü silahlarımız bu arada gayet güzel silahlar. Bugün silahlarımızda bu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lazer gibi yakıyor ve normal her zaman gibi sniper, yarı sniper yarı taramalı tüfeğimiz var. Tak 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 tak. Onlarla öldüreceğiz bugün bunları. Bakalım başka bir ekstra bir silahımız yok arkadaşlar. Bunları vermişler bugün görev olarak bize.
Bunun da üstünün çatısını kapatalım ki arkadaşlar uçup kaçmasınlar. Biliyorsunuz ki örümcek adamı şu an esir aldığı için örümcek adam bize saldıracak gene de. O yüzden örümcek adamı da burada öldürmek zorundayız. Yapacağımız bir şey yok. Ya örümcek adam ağlarla gelip yukarıdan gelip bize tırmanmasın diye böyle üstünde kapatmak istiyorum tabii ki ben. Hemen şöyle kapatalım. Hop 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 kapattığımızda aynen bu kadar güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken benim beklemek olacak. Bir de kendime yol yapmalıyım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yol yapayım kendime. Ki arkadaşlar rahatça çıkabileyim. Merdiven kat yapacağım buraya. Merdiven koyalım birazcık. Ve hemen hop tamamdır. Yaptık neredeyse arkadaşlar. Vallahi hızlıca yaptık biz kendi şehrimize. Buraya da bir tane kapı koyacağım arkadaşlar. Hop böyle güzelce bir kapı koyalım. Aynen böyle oldu sanırsam arkadaşlar ya. Güzel oldu, evet evet. Baksanıza mor kapı da güzel yakıştı yani buraya. Aynen şu an benim tek yapmam gereken beklemek olacak onlar arkadaşlar. Ne kadar kalmış? Bir buçuk dakika kalmış zaten. Bir buçuk dakikaya gelecekler. Bizi saldıracaklar kötü Venom'la kötü örümcek adam. Şimdi Dombili'yi izleyelim. Bakalım Dombili neler yapıyor.
He, ben Aypar'dan gene iyi yaptım. Güzel güzel şeyler yaptım baksana. <laughs> Çok rahatça yapacağım şimdi. Birazcık daha koyayım. Aşağı kata baksana, merdivenli falan yaptım. Buradan iniyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada çok güzel bir şekilde dizayn bekliyor. Baksana kaç kat yaptım. Var ya şimdi o kötü örümcek adamları bitireceğim bitireceğim işte. Demek örümcek adamı esir alırsın he Venom. Senin işini bitiren ben olacağım. <laughs> Hem örümcek adamın ruhunu aldı hem de Pomni'yi esir aldı. Pomni'yi kurtarıp Pomni'den öpücük alacağım. <laughs> Arkadaşlar bekleyin, siz göreceksiniz Pomni beni öpecek.
Arkadaşlar valla Dombili de güzel yapmış ya. Vallahi ben beğendim ya. Siz de beğendiniz mi? Ben güzel beğendim ya. Bayağı şey yapmış. Baksanıza arkadaşlar şuraya jail mail yani arkadaşlar hapishane gibi yapmış. Birazcık değişik bir dizayn olmuş tabi. Ama ben kendi evimi beğeniyorum. Sade ve güzel bence arkadaşlar. Sade ve güzel yani. Şöyle silahları da birinci ikinci slota koyduğumuzda çok rahat olacağız şimdi arkadaşlar. Ben hemen şuralara birazcık arkadaşlar e, tuzak yerleştireyim ve tuzak yerleştirdiğimde de işimiz bitmiş olacak neredeyse. Birazcık da lav mı yerleştirsek ya da lav lav'ı vermemişler bize, almak hile olur neredeyse arkadaşlar. O yüzden ben buraya birazcık tuzak yerleştirdiğimde benim işim bitmiş oluyor evle alakalı. Şimdi hemen yukarı doğru çıkalım. Evet, evimizi girişi göstereyim arkadaşlar. Hemen buradan kapıyı açıyorsunuz. Şunlara basmadan hop böyle geçiyorsunuz. Yukarı doğru çıkıyorsunuz. Yukarı doğru çıktığınızda mükemmel bir sahne sizi karşılıyor. Buradan da saldıracağız şimdi onlar arkadaşlar. Hadi bakalım, zaten yaklaşık bir otuz saniye falan kaldı. Beklemekteyiz. Neler olacağını göreceğiz şimdi arkadaşlar. Dombil de bitirdi sanırsam evini.
Evet evet bitirdim ben de. <laughs> Bekliyorum onları. Pomni'den öpücük almak için sabırsızlanıyorum. Ben var ya bütün gücümü kullanacağım bunlara.
Evet arkadaşlar, Pombi'den öpücük için o da e, tabii şey yapıyor ama ben iyilik için yapıyorum ama o da iyilik için yapıyor. Tabii Dombil de iyi biri ama şimdi kaç saniye kaldı? Yaklaşık on saniye falan kaldı. Korkunç arkadaşlar.
Hadi ulan kapımızı açın. Kapımı açın hadi.
Benim vücudumu geri
Ve geri vermeyeceğim örümcek adam, boş yapma. Hadi hadi kapımız açılsın, şunlara saldıralım, öldürelim şunları.
Hmm, Dombili'ye inanıyorum ben. Dombili beni kurtaracak işte. Yes be. Hadi Dombili beni kurtar.
Seni kimse kurtaramaz kızım, rahat ol sen, hadi. üç saniye kaldı. üç, iki.
Başlıyor Aypar, başlıyor. üç, iki, bir. Harbiden de kapılar açıldı arkadaşlar. Geliyorlar geliyorlar. Sık hadi öldürelim.
Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bu örümcek adamı pis Venom esir aldığı için örümcek adam da şu an bana saldırıyor. O yüzden öldürmek zorundayım arkadaşlar. Venom'u da öldürelim. Bayağı güçlüler. Sonic'i şu an Dombili öldürüyor. Ben de bunları öldüreceğim. Ne oldu he? Gelemiyor musunuz ya? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tuzağa da takıldılar. Oha, bizimki direkt öldürdü Sonic'i. Ben de bunu öldürdüm arkadaşlar. Gel buraya pis Venom, pis Venom.
Ve gel buraya. Gel seni öldüreceğim lan.
Arkadaşlar bakın senin için aşağı bile inerim lan. Pomni sen nasıl? Aa vuruyor arkadaşlar bana bir buçuk kalbim. Aynen böyle öldürürüz işte Dombili, hepsini öldürdük. Hadi Pomni'yi kurtaralım şimdi.
Evet evet hadi kurtulalım. Koş koş. Ay pardon. Pomni beni öpecek belki de, büyük ihtimal öpecek.
Ya şu kızdan ne istiyorsun anlamıyorum seni hiç ha. Neyse arkadaşlar şurayı kıralım bakın, Pomni'yi kurtaralım birazcık.
Pomni kurtardık işte, seni kurtardık. Hadi benim beni öpsene Pomni lütfen.
Kızı darlama kızı.
Tamam tamam, bunu hak ettin şimdi. İşte Aypar gördün beni öptü, o da benden hoşlanıyor. <laughs>
Ama sana ödül olarak verdi onu, tamam mı? Yani seni çok aşık değil yani bu.
Olsun olsun, Pomni beni öptü işte, gerçek Pomni beni öptü, oley. Aypar sana teşekkür ederim, Domini'ye de teşekkür ederim. Beni kurtardınız bu kötü Venom'un elinden.
Hiç lafı olur mu Pomni? Dombili ile birlikte seni kurtarmak zaten görevimiz gibi bir şey sayılır. Seni burada bırakır mıyız hiç? Merak etme merak etme. Arkadaşlar ekrandaki çift videoları tıklayın. Hadi görüşmek üzere, bay bay.